Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. O ev yapma bölümünden devam ediyoruz. Nasıl yapıyorduk lan en son? Tamam. Tamam. Aynısını şuraya da yapacağız ama dur dur dur. Öyle değil. Şurasına gelip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, şimdi ne yapıyorduk? Tamam, 7 tane koyacağız zaten, anlamışsınızdır. Ananın çok kolay yaptım arkadaşlar zaten. Çok kolay yapmıştık. Tamam. Böyle yapacağız. Bayağı bir ilerlemişiz. Şimdi ince ya üf, en sevmediğim şey ya. Ya kafanız nasıl duruyor ya? Yok. Aynısını buraya da yapıyoruz. Ya telefonu yapınca zor oluyor. Bir daha telefonu yüklemeyeceğim ya. Bilgisayarda da PlayStation'ı yapsam daha iyi oluyor. Merdivenleri alacağız. Anladım. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle ha. Bunu böyle yapacağız. Annenin ne var ya? Yanlış yaptım.
Yanlış yaptım ağzına ya. Ya. Vallahi siz bunu denemeyin. Vallahi denemeyin siz bunu. Benden bakmayın. Ağzına var ya. Ya. Ben niye YouTube çekiyorum ki? Annenin. Ya. Lan yeter. Ya abi nereden başlayacağız abicim? Hayırdır ya. Abi yanlış mı koyuyorum? Ya var ya. Yanlış mı yaptım? He? Şuraya. Yine yanlış koydum ya Rabbi ya. Ya evin etrafını kaplayacaksınız ama şuraları es geçeceksiniz. Buraya da aynısını. Ben videoyu durdurup yapıp geleyim mi? Tüm ev nerede yok ya. Şimdi yanlışlıkla. Gelip koşu. Gelip koşu. Yaptığım hata. Dur böyleydi herhalde. Evet arkadaşlar, tabii ki de böyle. Yanlış yapacak halim yok. Ben evi gösteriyorum, ben yanlış yapıyorum ya. Dengemi bozar. Ay zuru dine donaru ana. Ya nereye koydum ben? Ya her yeri kırmışım. Ev yapmasam daha iyi olur.
Sensiz bir hayat değil. Bozarız. Gülüm koşum. Kam yaptık arkadaşlar. Yanlış mı yaptım ben? Tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Yanlış yapmadım değil mi? Yanlış. 3 tane koymuşum ya. Tamam, korktum. Korktum lan. Abicim siktir git sen. Siktir git. Üf, yeter ya. Tamam arkadaşlar. Şimdi şurayı dolduracağız. İnce cam. Her yerini dolduracağız. Tabi uçarsa. Böyle mi olacak ya? Evet. Oraya kaç tane koyduk biz? Ya senin ananı avradını ya. Ananı avradını. Ananı avradını kim senin ya? Yemin ediyorum. Sinir ediyorsun ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, korktum. Tamam. Bir, şimdi bunların üstünden gidiyoruz. Ananı am... Ya. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ah, kırdın, kırdın. Ne biz? Koşuyorum. Gülüm koşuyorum. Yaptığım hata, yıldırım yalan. Sensiz bir hayat dengem. Demin canım yok. Gülüm kuşum, gülüm kuşum. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir... Arkadaşlar siz bana yorumlara yazın. Ben yaparım o evleri de. Herhalde böyle. Her yerini yapmayacağız.
Tam yanlış yapmışım. Sensiz bir hayat değil mi? Siz bana istemeyin siz. İstemeyin, istemeyin. Ben yapmayacağım artık. Şunları koymak. Bir daha yapmayacağım ben arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Aman dur. Bir dakika. Şunları kırayım. Ben sizin için başka videodan yaparsınız. Şuraları da yapacağım. Bitecek. Yemin ediyorum bitecek. Bak yemin ettim. Bitecek. Sensiz bir hayat değil. Vallahi çok sinir ediyor ya. Ben YouTube'u falan bırakacağım. Zaten abone de olmuyorum. Ne yapayım ben YouTube'da yani? Burada bitirmiyorum lan. 3 bölüm olacak herhalde bu. Böyle. Tamam bitti. Böyleydi. Burayı yapacağız herhalde. Burayı yapmayacağız ya. Doğru lan. Burayı gerçekten bitiriyorum arkadaşlar bunu da. Yemin ederim ki bitiriyorum. Bitireceğim. Bana ne? Evet arkadaşlar video bitti. Video bu kadar. Eğer çok yeter. Minecraft videosu istiyorsanız video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bitiriyormuş. Tamam arkadaşlar şimdi kuvars bloğunu alıyoruz. Buradan geziyoruz. Hey top. Top. Ben böyle oyun var ya. 3 bölüm olacak arkadaşlar herhalde. Çünkü ben <sighs> çok buraya bir koyacağım mı koymayacağım bir düşüneyim. Evet burayı yapacakmışız.
Tamam arkadaşlar. Bu son yapacağız çünkü ananın avradını kim senin? Heh, oldu mu? Ya üstünden bir daha geçiyoruz. Bundan bunları geçeceğiz. Hızlı yapıyorum çünkü lan iki bölüne bölünecek. İkiye bölünecek, hayır. Tamam ya, azıcık gitsin, bir şey olmaz değil mi? Ama ikiye bölünmesini istiyorum. Şükür. Tamam. Evet. Ya da çok az bir yer kaldı herhalde. Ama çok. Ya da evet arkadaşlar, video şura kapı olacak bu arada. Hatta şuraya.